Çam kese böceği ile biyolojik mücadele kapsamında tel kafes yapımı. Ülkemizde geniş yayılış gösteren kızılçam ve karaçam ormanlarında çam kese böceği ibreleri yemek suretiyle ağaçları zayıf düşürmekte, sekonder zararlı böceklere açık hale getirmekte ancak ağaçları kurutmamaktadır. Orman Genel Müdürlüğü, Kızılçam ve Karaçam ormanlarında önemli derecede zarar yapan çam kese böceği zararından dolayı ağaçlar Şubat-Nisan aylarında kurumuş gibi gözükmektedir. Ancak Haziran ayında çam kese böceğinin etkilediği ağaçların yeniden ibreleri çıkarak eski görüntüsüne kavuşmaktadır. Çam kese böceği ile biyolojik mücadele kapsamında çam kese böceğinin larvaları üzerinde parazitoid olarak yaşayan Phrix caudata'nın ormana dönüşünü sağlamak için sandık şeklinde ahşap ve benzeri malzemeden yapılan tesislere tel kafes denir. Yapılan sandıklara çam kese böceğinin 4 ve 5. gömlek larvalarının yapmış olduğu sabit keseler Şubat ayı ortalarından itibaren toplanarak konulur. Bu yöntemle çam kese böceğinin zarar yapan 4 ve 5. gömlek larvaları toplanmış olur ve bu keselerde bulunan çam kese böceği larvalarıyla beslenen Phrix caudata adlı faydalı organizmaların biyolojik mücadele amaçlı ormana dönüşü sağlanır. Tel kafes 1x1x1 metre ebatlarında 4 santimetrelik çıtalarla yapılır. Etrafı böceklerin larvalarının çıkmaması için ince çelik telle kapatılır ve üst kısmı kese koymak ve parazitoid çıkışı için 40x40 cm boyutlarında açık bırakılır. Çam kese böceği larvalarının tel kafesten çıkışına engel olmak için bu açıklıktan kafesin içine doğru 20 ila 25 cm sarkmış bir şekilde 4 mm kalınlığında polietilen naylon monte edilir. Tel kafesin içerisine çam kese böceği larvalarının bulunduğu 250 adet kese konularak keselerin içerisinde bulunan Phrix caudata parazitoidlerinin uçarak ormana dönüşü sağlanır. Bir kesede 205 ile 500 adet çam kese böceği larvası bulunmaktadır. Bir tel kafes yapımıyla ortalama 125 bin adet çam kese böceği toplanarak imha edilmektedir. Türkiye'de Orman Genel Müdürlüğü her yıl ortalama 1200 adet tel kafes yaptırarak 150 milyon adet çam kese böceğinin ormanlardaki zararı önlenmektedir.
Tel kafeslere konulan keselerin 3 ila 7 günde bir karıştırılarak kafesin alt kısmında kalıp çıkamayan Phrix caudata ve benzeri parazitoidlerinin ormana dönüşüne imkan verir. Yaptırılan tel kafesler daha sonraki yıllarda kullanılmak üzere Mayıs ayı içerisinde toplanarak depolanır. Çam kese böceğiyle yapılan mücadele sayesinde ağaçlardaki artım kaybının önüne geçilerek ormanların sağlığı korunmuş olur. Ülkemiz ormanlarının doğal böceklerinden biri olan çam kese böceğinin tamamen yok edilmesi mümkün değildir. Bu zararlı böceğin tamamen yok edilmesi doğal dengenin bozulmasına neden olabilir. Bu sebeple Orman Genel Müdürlüğü'nce sadece tahribatın çok olduğu ormanlarda popülasyonu azaltmak için mücadele yapılmaktadır.